Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz Dizi Aşkı kanalında yine yepyeni bir video yepyeni görüntülerle sizlerleyiz. Bize aşkının değerli takipçileri, yakışıklı oyuncu İbrahim Çelik'ten çok güzel, muhteşem yepyeni fotoğraflar kareler geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı, bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın bize destek olun. Biz de sizler için çok güzel içerikler üretelim. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.